Aslında ölmekten korkmuyorum. Tek korkum ben öldükten sonra çocuklarıma ne olacağı. Evet, Faruk harika bir baba. Ama nihayetinde
Oo, uyanmışım benim güzel karım.
gözlerine mi baktırsan acaba Faruk? Güzelliğim mi kaldı benim?
Aşkım benim. Hala ilk günkü kadar çok güzelsin.
Senin aşktan gözlerin dönmüş Faruk Gencer. Ama şu anda bütün dikkatim şunda.
Ha. Bir de erkeklere duygusuzsun derler. İyi al. Aç bakalım.
Ben kendim halletsem.
Olur. Tamam. Gel. Yardım edeyim sana gel. Şu terliklerini giyin.
Faruk, yapma şöyle lütfen.
Yaparım. Hep yapacağım. Hayatım bitmedi mi daha? Yardıma ihtiyacın varsa...
Nasıl? Olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Tıpkı eskisi gibi.
Çocuklar anlamaz değil mi Faruk?
Anlamaz. Hem anlasalar ne olur? Hı? Benim karım dünyanın en güzel kadını.
Az önce birisi bana duygusuz mu demişti? Hadi şimdi toparlanma zamanı.
Ben banyoda birkaç bir şey kalmıştı. Onları halledeyim. Buraları da toplayacağım zaten.
Şimdi kalbim heyecandan duracak.
Aşkım. O kadar bekledik. Birkaç saat daha ha?